Barış Terkoğlu, 21 Mart 2022 Cumhuriyet. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Affetmek, menekşenin kendisini ezen topuğa bıraktığı kokusudur. Çoğunlukla Mark Twain'e atfedilen söz, ezenle ezilen arasındaki çarpık hikayeyi anlatıyor. Bu aslında yargı içinde bir savaş. Adnan Oktar grubuyla ilgili verilen bozma kararından söz ediyorum. Oktar'a yapılan operasyon aslında devlet içinde bir ayrışmanın görünür haliydi. Oktar grubu aralarında Süleyman Soylu'nun da olduğu devletin zirvesindeki isimlerle samimi ilişkilere sahipti. Buna karşın Oktarcıları bir suç örgütü olarak gören, hatta casusluk faaliyetiyle suçlayanlar da vardı. 2018 yılında İstanbul Emniyeti düğmeye bastı. O dönem Soylu'yla kavgalı Mustafa Çalışkan'ın başında olduğu polis teşkilatı operasyonu Ankara'ya haber vermeden yaptı. Korku sızması ihtimaliydi. Soruşturma davaya dönüştü. İstanbul 30. Ağır Ceza Mahkemesi yargılamaların sonucunda toplamda 152 bin yıla varan ceza verdi. Derken geçen hafta İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi davada verilen cezaları esastan bozdu. Mahkemeye göre yetişkin ve çocuk yaştaki isimlerle toplu cinsellik rıza ürünüydü. Rıza olmasa bu insanlar şantaj amaçlı görüntülere bakmadan hemen o gün şikayetçi olurlardı. İstinaf Mahkemesi 68 sanığı tahliye ederken, mallarındaki tedbirleri kaldırırken örgüt yok diyerek Adnan Oktar dahil kalanların da serbest bırakılmasının önünü açtı. Kararın ardından yargı kulislerinde dolaştım, çeşitli notlar aldım. En ilginci en sona saklayarak başlayalım. Öncelikle mahkemenin vermiş olduğu bu radikal karar çok yukarıdan gelen bir etkiye bağlanıyor. Zira son dönemin yargı pratikleri içinde böyle radikal bir hamlenin başka türlü olması pek de mümkün görünmüyor. Bunu destekleyen bir olaysa yandaş medyanın tavrı. Oktar operasyonu hükümet medyasının desteğiyle yapılmıştı. Ancak dikkat çekici şekilde bozma kararının ardından yandaşlar sessizliğe büründü. Bu da bir tür onay demekti. İkincisi, mahkemenin kararındaki detaylar. İstinaf Mahkemesi'nin bozma kararı, yer yer oktarcıların savunma dilekçesi gibi. Mahkeme sanki bir karar vermemiş, bir kanaat oluşturmuş. Bunu yaparken kimi zaman ifadeleri sanıkların lehine olacak şekilde cımbızlamış. Örneğin bir mağdurun cinsel istismara uğruyordum dediği kısmı çıkarmış. Yerel mahkemenin verdiği 152 bin yıllık cezayı sıfıra indirmiş. Haliyle meseleyi bir usul tartışmasından çıkarmış, işin esasını tartışmış. Konuştuğum bir hukukçu bozma kararının ardından aynı istinaf mahkemesinin verdiği önceki kararları incelemişti. Oktarcıların 400 sayfalık bozma kararıyla karşılaştırmıştı. Anlattığına göre mahkemenin hiçbir kararı bu denli detaylı, böyle taraflı, bu kadar uzun değildi.
Bir başka hukukçuysa daha ilginç bir noktaya dikkat çekti. O da sanıklardan biriyle İstinaf Mahkemesi arasındaki dolaylı ilişkiye. Sanıklar arasında İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi eski Cumhuriyet Başsavcısı Hadi Salihoğlu'nun koruması da vardı. İşin ilginci, soruşturma dosyasından Salihoğlu'yla Oktarcıların zaman zaman görüştüğü anlaşılıyordu. Koruma da bu ilişkinin ortasındaydı. Salihoğlu bu tuhaf ilişkinin açığa çıkmasının ardından istifa etmişti. Gel gelelim cezaların temyizi Salihoğlu'nun bir dönem yönettiği adliyeye gelmişti. Salihoğlu'nun ortak kitap yazdığı isimlere bakınca bile mahkemenin hakimleriyle tanışıklığı görülüyordu. Mahkeme belli ki bu dosyaya özel önem göstermişti. Gelelim son ve ilginç detaya. Oktarcılar Türkiye'deki İslamcı yapılar içinde İsrail'le belki de en sıcak ilişkiye sahip grup. Oktar, İsrail'deki Sanhedrin hahamlarıyla kamuoyu önünde de yakın diyalog kuruyor. Karşılıklı ziyaretler gerçekleştiriliyor. Bu sayede Oktar'ın tutukluluğu İsrail parlamentosunda bile gündeme geldi. İşte bilinen tüm bu nedenler İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la Oktar kararının eş zamanlılığını daha da şaşırtıcı hale getiriyor. Acaba Oktar kararı İsrail-Türkiye ilişkilerinde bir düzelmenin sonucunda mı alındı fikri herkesin aklında. Burada somut bir detay da var. Oktarcılara yıllardır destek veren ailelerden biri Gökçaylar. Davanın sanığı Ayça Gökçaylar, Oktar'ın önde gelen kedicikleri arasında yer alıyor. Abla Tuğba Gökçaylar ve annesi de grubun açık destekçileri arasında bulunuyor. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog geçen gün Türkiye'ye geldiğinde anne şu fotoğraflı mesajı paylaştı. Kızım İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'u İstanbul'da karşıladı ve kısa ziyaretinde ona eşlik etti. Gerçekten de Tuğba Gökçaylar Herzog'un yanındaydı, ayrıca Cumhurbaşkanlığında da görülüyordu. Sebepsiz değil, bir zamanlar hosteslik yapan Tuğba Gökçaylar, İsrail konsolosluk çalışanı olmuş, İsrail-Türkiye görüşmelerinin ortasına düşmüştü. Ayça Gökçaylar'ın davanın sanığı olması bir yana, Ayça Tuğba kardeşlerin yaşamı Oktar'ın Kedicikler topluluğunun içindeydi. Daha da ilginci, bu İsrail meselesi davada da gündeme gelmiş, Gökçaylar'ın İstanbul Konsolosluğu kartviziti dava dosyasına girmişti. Kısacası Herzog'u karşılayıp Erdoğan'la buluşturan isim, Oktarcı olmasının yanında bizzat davanın da tarafıydı. Buradan sonra devletlerin hesaplaşmalarının adının karıştığı öykülerin gölgesi mahkeme kararlarının üstüne düşmeye devam edecek. Muhtemelen bizzat Adnan Oktar'ın tahliyesinin de konuşulacağı önümüzdeki günler devlet içindeki grupların itişmesine de sahne olacak. Elbette filler tepişirken çimenler ezilecek. Nereden mi biliyorum? Kararın ardından tepkisini gördüğüm, dava sürecinde yaşadığı cinsel saldırıları anlatan bir mağdur tam da şunu söylüyordu.
Çocuk yaşta başıma hayal edemeyeceğim şeyler geldi. Devlete inandım, güvendim. Adli tıpa, karakola, mahkemeye gittim. Yüzlerce kişinin içinde ağlayarak başımdan geçen iğrenç olayları anlattım. Rezil olayım diye alıp bunları sosyal medyada yayımladılar. Yıllarca sabrettim. Nefes alamadığım günlerin sonunda her şey bitti, yeni bir hayat kuruyorum derken devlet pardon dedi. Bana da affet mi diyor. Ben şimdi bir daha bu ülkeye, bu yargıya, bu devlete nasıl güveneyim? Menekşeler ezildi. Kokularını devlerin topuğuna bıraktılar. Devlet devlerin mi, yalnız mevsiminde açan çiçeklerin mi? Yakında hepimiz daha net göreceğiz. Barış Terkoğlu.